Herkese selamlar. Bugün beş dolar altı beş tane oyunla sizlere geldim. Birinci oyunumuz Dying Light bir. Kıyamet sonrası dönemde geçen zombi temalı oyunumuzda gizemli bir virüs salgınıyla perişan olmuş Harran şehri sokaklarında Kyle Crane ile hayatta kalmaya çalışırken bir yandan da şehrin kaderini belirleyecek adımları atıyoruz. Şu an Steam'de yüzde seksen indirimle üç nokta altmış dolar fiyatı ile kesinlikle kaçırmamanız gereken ve şans vermeniz gereken bir oyun. İkinci oyunumuz Sherlock Holmes The Devil's Daughter. Sinirlerinizin ve zekanızın sınırlarını test edecek, nefes kesici soruşturma, aksiyon ve keşifi harmanlayan benzersiz macerayı asla kaçırmanızı istemiyorum. Bir dedektif olarak Londra'nın ve insan ruhunun en karanlık köşelerinde iblisi takip edin. Kesinlikle denemeniz gereken sürükleyici hikayesi ve atmosferiyle büyüleyen bir oyun, şans vermenizi şiddetle tavsiye ederim. Şu an Steam'de yüzde doksan indirimle bir nokta yetmiş dokuz dolara satın alabilirsiniz. Üçüncü oyunumuz Tavern Manager Simulator. Eğer ki ben bu kadar aksiyon ve macerayı kaldıramam diyorsanız sizleri sakin, huzur dolu bir orta çağa götürmek isterim. Orta çağda bir taverna sahibi olduğunuz mekanı onarın, özgürce, dilediğiniz gibi geliştirin ve genişletin. Ayrıca ziyaretçilerin ruh halini takip etmeyi de unutmayın. Şu an Steam'de yüzde kırk indirimle üç nokta seksen dokuz dolara satın alabilirsiniz. Dördüncü oyunumuz Ryse Son of Rome. Orta çağa gelmişken bu oyundan bahsetmemek olmaz. Ailesinin katledilmesine tanık olan bir genç Romalı'nın intikam almak için ordusuyla birlikte Britanya'ya doğru yolculuğunu konu alıyor. Aksiyon ve hüzün dolu bu macerada, bu yolda keyif alacağınızdan kesinlikle eminim. Steam'de şu anda beş yetmiş dokuz dolara bu oyuna sahip olabilirsiniz. Beşinci oyunumuz Broken Lore Don't Watch. Listemize olmazsa olmazımız psikolojik korku oyunu ile bitirelim. Tokyo'da geçen bu korku dolu hikaye bir gencin dairesinde hapsolduğu ve olağanüstü varlıkların zihniyle oynadığı ele alan bir hikayenin içinde kendimizi buluyoruz. Gerçeği keşfedebilecek misin yoksa her şey çok mu geç olacak? Şu an Steam'de dört nokta doksan dokuz dolara oyunun demo sürümünde oynayarak deneyimleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup bildirimleri açarsanız benim için çok değerli, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.